Biri de çatılarda biriken kar ve oluşan buz sarkıtları. Erzurum'da kar ve buz temizliği yapan ekipler kuruldu. Kameralarımızı Erzurum'a çeviriyoruz şimdi. Çalışmalara ilişkin son durumu Özal Aksoy'dan alacağız hemen. Özal Aksoy.
Evet, Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı yerini dondurucu soğuk havaya bıraktı ve çatılarda da kar ve buzlar birikiyor. Bu sebeple istenmeyen durumların önüne geçilmesi için de Erzurum Büyükşehir Belediyesi kar ve buz kırma timi kurdu. Sürekli yollarda buzlar temizleniyor, karlar temizleniyor. Bir yandan da çatılardaki buzları itfaiye ekipleri kırıyor. Biz de tüm bu çalışmaların ayrıntılarını Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen'den alacağız. Sayın Sekmen, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Buradan herkese merhaba diyorum.
Erzurum'da da şimdi de gördüğümüz gibi ekiplerimiz kar ve buzları temizliyorlar. Büyük tehlike aslında insanlar için, araçlar için. Hangi çalışmaları yapıyorsunuz bu anlamda?
Şunu ifade edeyim. Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak kışla mücadeleyi kendi ekiplerimize yapıyoruz. Gerek şehir merkezinde gerekse kırsal alanda oluşturmuş olduğumuz ekiplerle beraber takribi olarak 500 civarında personel, 150 civarında iş makinesi ile bu kışla mücadeleyi kolay bir hale getirerek vatandaşlarımızı rahatlatmanın gayreti içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi kar yağar yağmaz ekiplerimiz kaldırım temizliği ve asfalt temizliği çalışmaları yapıyorlar ve vatandaşlarımızın çok daha kolay bir şekilde şehirde dolaşmasına imkan ve fırsat veriyoruz. Bu arada kırsal alanda da yolları açık tutmaya gayret ediyoruz. Ana yollar, karayollarının sorumlu olduğu alan dışındaki diğer yollarda belediye olarak bizler çalışma yürütüyoruz. Mümkün mertebe köy yollarının trafiğe açık olmasını sağlıyoruz. Tabii zaman zaman fırtına dolayısıyla kapanan yollar oluyor ama arazide bulunan araçlarımız ve ekiplerimiz de bu yolları çok çabuk bir şekilde tekrar açarak hizmete sokuyorlar. Zaman zaman soğuk havanın getirmiş olduğu gerek çatılarda gerekse çatılarda sarkan buzlar oluşuyor. Bu buzları da itfaiye ekiplerimiz görüldüğü gibi onları kırarak herhangi bir tehlike oluşumuna engel olmaya gayret ediyorlar. İnşallah önümüzdeki yıllar yapacağımız önemli çalışmadan bir tanesi ana caddeler üzerinde bulunan binaların çatılarına rezistans sistemi döşeyerek buz oluşmasını engel olmak. İnşallah hedefimiz o. Çünkü buz oluştuğu zaman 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 hava ısındığı anlarda da bu buzlar kırılarak veya koparak yollarda yürüyen vatandaşlarımızın başlarına düşüyor. Bir takım tehlikeli sıkıntılar doğabiliyor. İnşallah onu önlemek üzere şu anda kırma çalışması yapıyoruz. Ama normal gelecek yıllarda da yapacağımız rezistans sistemiyle de bu tip sıkıntıları inşallah önlemiş olacağız.
Şimdi baktığımızda aslında burada vatandaşlara düşen de bir rol de var. Tamamı belediyenin değil. O hangi önlemleri almaları gerekiyor? Sizin çalışmalarınızı kolaylaştırmak adına bunlar neler?
Hemen şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Avrupa'da Binaların önlerindeki kaldırımların bakımı, temizliği o binaların oturan kişilere ait. Fakat bizde henüz bir alışkanlık haline gelmemiş. Kaldırımları da yolları da bizler temizliyoruz. Ama beklentimiz şu, Avrupa'da olduğu gibi vatandaşlarımız oturdukları binaların ön tarafındaki kaldırımların temizliğini ve kar temizliğini, buz tutmaması için yapmamız gereken önlemleri almalarını arzu ediyoruz. Şu anda biz yapıyoruz ama inşallah bir eğitimde de yavaş yavaş bunları vatandaşlara kabul ettirerek, onlara öğreterek, onların da bu temizliği yapmalarını inşallah sağlamaya hedefliyoruz.
Bu büyük bir bütçeyi gerektiriyor değil mi? Kış çok uzun geçiyor Erzurum'da. Kış boyu yaptığınız çalışmalar nasıl Erzurum'da?
Şunu da ifade edeyim. Biz tabii diğer kar yağmayan, soğuk olmayan belediyelere nazaran bizim bir de kış dolayısıyla giderlerimiz mevcut. Hem personele, çünkü bu 24 saat personelimiz arazide duruyor. Biliyorsunuz gündüz dışında çalıştığı zaman farklı mesailer ve ilave farklar ödememiz gerekiyor personelimize. Ayrıca araçların yakıt, bakım, onarım giderleri söz konusu, büyük bir külfet. Yani kışla mücadele belediyemize büyük bir külfet getiriyor ama biz de gereğini yapmaya gayret ediyoruz. Asıl olan şehirde yaşayan vatandaşlarımızın rahat bir şekilde işe gidip gelmelerini sağlamak, şehirde dolaşmalarını sağlamak. Hatta bu arada kırsal alandaki vatandaşlarımızın köyleriyle ilçeleri ve il merkezi arasındaki ulaşımını sağlamaya özen gösteriyoruz. Ama sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi bu da belediyemizin bütçesine büyük bir külfet getiriyor. Buradan inşallah hükümetimizden, Ankara'dan bu konuda da belediyelerin bütçelerine ek ödenek konmalarını talep ediyoruz ki bu hizmetleri çok daha kolay ve güzel şekilde yapalım.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Televizyonlar başında bizi izleyen tüm hemşerilerimize, tüm vatandaşlarımıza sevgiler ve saygılar sunuyorum. Diyorum ki gelin tatilinizi Erzurum'da geçirin. Erzurum'da kış olmasına rağmen, kar olmasına rağmen hayat devam ediyor. Hayat hiçbir zaman kesintiye uğramıyor. Uğratmamaya da özen gösteriyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Erzurum'da çatılarda yapılan bu kar ve buz temizliği çalışmalarını ekranlarınıza getirdik. Sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.
Özal Aksoy, sana ve değerli konuğuna teşekkür ediyoruz biz de. Ve yoğun kar yağışına ilişkin bir haber.